Selamlar arkadaşlar, Hüseyin ise Tristana A D C oynayacağım abi. Şu item değişti, A D C eşyası. Şu eşya değişti. Yani süresi azaldı. Sürekli bunu oynayacağız abi yani. Sürekli bu eşya oynayacağız. Arkadaşlar kanala bayağıdır bir yüklemiyorum. Yani çok uzun bir süre yüklemedik. Yeni yeni yüklemeye başladık. İzlenmeler düşecek. Bayağı kanal düşecek yani. O yüzden biraz beğeni atarsanız çok mutlu olurum yani. Beğeni atanlara da buradan teşekkür ederim destekleriniz için. Beğeniler önemli yani. Yapacak bir şey yok. YouTube'da böyle. Algoritması böyle çalışıyor. Beğeni, yorum, paylaşım önemli. Hmm. Bir de Wild Rift kanalını takip edin lütfen ya. Yani hoşunuza gider, emin olun. Çok güzel maçlar dönüyor yani. O Vayne maçı falan filan neydi öyle yani. Acayip güzel maçlar dönüyor. Bence takip edin ya. Oyun sesinde bir sıkıntım var lan. Tövbe estağfurullah. Bug'lı ya oyun sesi. Tribe girdim. Biraz kısayım sesi. Oyun sesi buglanmış bir şeyler olmuş. Anlamadım ne oluyor. Tam vuraydım lan. Neyse. Milyonlar beraber bura yok. Bu arada Tristana şu an S T R A D C, yani en güçlü A D C olarak geçiyor. Bu yeni eşya çok e, tamamlayıcı bir eşya tek atmak için. Yani Graves zaten o da yani S T R. Hepsi S T R arkadaş yani. Güçlü hepsi S T R. Ee, şurada atlamam lazım. Atlayıp şunu, şunu tekleyelim hızlıca. Atlayayım dedim de kesiyordu beni, atlayamadım ya. Atlayacağım buraya. Koydum exhaust'u, hadi. Oha. Güzel çar. Güzel çar. Vuruyor abi işte. Tristan'ı at diyorsun, tek atıyorsun. Başka bir şey yapmıyor. Atlıyorsun, tek atıyorsun. Milyonlar alabilecek miyiz hızlıca? Bir büyü aldık. Bunu da aldık. Tamam güzel. Bir tane kaçtı. Tamam gidelim abi. Şunu alamıyoruz ama yine bir şeyler alacağız. Bu arada canlı yayınlara başladım. Yani yayınlara gelmek isteyen olursa linki açıklama kısmında var. Ee, link uğraşmam diyen varsa da e, f b nokta g g slash apophis sıfır bir yazınca geliyor. Ya da işte Google'a apophis yazınca zaten direkt sayfa çıkıyor. Sayfadan izleyebiliyorsunuz canlı yayınları. Yani ayrı bir link yok. İsterseniz canlı yayına da gelebilirsiniz. Akşam dokuzdan, şey, akşam dokuzdan, evet dokuzdan bire kadar da bugün biraz az yaptım. Yani yayınlar bazen az bazen çok oluyor. O şu an hastayım ama iyileşemedim. Yorucu oluyor bazen. O yüzden haberiniz olsun yani, onu dile getireyim. Yani canlı yayınlara gelirseniz müteşekkir olurum. Bir de White kanalını takip edin ya. White kanalında Apophis White yazınca çıkıyor. Takip edin, destekleyin canlı yediklerim ya. Lütfen destekleyin şu çocuğu. Bir saniye, çok saçma çar ya bence. Bilmiyorum, çok saçma geliyor bana yani.
Kule vurur mu? Aa, vurmadı kule. Ama milyon... <laughs> Tamamdır, vurma vurma vurma. on candan döndüm. on can. Ucunu aldık. Vallahi gidiyorduk ha. Yani destekleyeyim biraz canlı yediklerim ya. İçerik çıkartıyorum. Güzel şekilde çıkartıyorum ama dediğim gibi kitlem biraz yaşı büyük olduğu için pek takip etmiyor Wild Rift falan mesela. Yani şöyle bir on yaşında bir kitle olsaydı takip ederler direkt. Wild Rift'in de şeyi çok az yani takipçisi. Aslında güzel yani kanal videoları çok on numara beş yıldız. Yani bence piyasadaki en iyi oyunlar benim videolarda diyebilirim size yani açık açık söyleyeyim. Çok fena plays'ler çıkıyor. Vayne'de kayıtlar, mayıtlar falan, Zed'de plays'ler takip edin bence. Zaten oynarsın sıkınca Wild Rift her türlü. At talon Q'yu, süpersin. Zıpla duvardan. Aa, zıplaması yok. Hadi. Hadi Shaco yavaşlat onu. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Bu matchup'ta arkadaşlar Tristana, Ezreal ve Cait'e karşı inanılmaz güçlü. Karşınızda Ezreal ve Trist şey, Cait varsa Tristana oynarken sürekli atlayın üstüne abi. Sürekli durmadan jumplayın. Çünkü yüzde doksan dokuz kazandırıyor takası. Her türlü kazanıyorsunuz. Yani bol bol atlayacaksınız üstüne. Ama şu an atlarsam Nami'nin balonu var, ölebilirim. Önce Nami'nin balonunu bekleyeceğim, ondan sonra atlayacağım. Allah, deprem oluyor. İyi, onlar çekiniyor şu an zaten. Anlarlar durumu. Ya bu matchup'ta yapması gereken rakip takımın kule altı beklemesi abi. Atlayıp atlayıp kesebiliyorum çünkü. Şimdi wave iteceğim hızlıca. Güzel. Shaco'ya karşı Cait güzel takas. Gayet iyi. Plate alırsam bayağı worth olacak. Güzel. Bunu da kestik. Şöyle atlayabilirsem buradan. Tamam. Mis. Güzel. Flash'ımı attım ama sıkıntı yok. Early game'de flash önemsiz. Belki flash atmama gerek kalmayabilirdi ama kule çok fazla vurduğu için biraz tırstım. Şimdi Cait keseceğim.
Güçler dengede.
Sanki bir tane daha vursaydım iyiydi ya. Heal'ini düşünemedim evet. Heal'ini düşünemedim. Tamam, ölecek E'yo. Hadi. Yes, güzel, tamam, güzel güzel. Güzel ama bir tık kötü oldu. Adam hayvan gibi gold aldı. Kötü oldu. Cait'e iki kill verdik. Kaç gold aldı? sekiz yüz, bin yüz gold lan, bir anda toparladı ya la. <laughs> Bir anda toparladı. Hayvan gibi gold aldı. Ultimi gelince atlarım ama ya, sıkıntı değil. Ultiyi biraz erken at atmam lazımdı benim. Bir tık. Bir saniye erken atmam lazım ultiyi. Ne yapayım lan?
Hii, lan! Adam havada kaldı bize oğlum. Oha! Böyle bir şey var mı ya? Yakalandık. Dive atabilir miyiz acaba? Şu an tek atamıyorum. Ultim yokken tek atamıyorum ya. Olsaydı iyiydi. Şöyle. Güzel. Güzel. Çık lan çık, ne yapıyorsun? Şöyle şöyle çık. Ulti geliyor. Double kill alamayacağız büyük ihtimalle ama ya şey olsa mesela buraya jungle gelse sürekli kill alabiliyoruz böyle her şeyde gankte. Çünkü benim bir şeyim burst'um çok fazla ama onlar kaçacak galiba. Aa, base atmışlar, güzel. Şöyle ileri doğru oynayabiliriz. Item bitti aslında, ben de base atsam iyi olur ama ben kill istiyorum ya, ultim geliyor. Onun sesi bir çok bir az. Arasını bulamadım. Lira geliyor buraya galiba. Sana da geliyor. Oo, bu ne? Boku yedik. Kese bir şeyler ölsün de ölmeyeyim. Lan tamam, Syndra'ya vursana evladım. Çevirir miyim ki acaba buraya? Bu duvardan. Şu duvarın dibine gidip atlasana bir bebeğim. Yanlış yapıyorsun. Kate ulti mi basmaya gidiyor? Aa, Kate ulti basmaya gidiyor. Bu güzel. Beşten güzel de bu arkadaşlar. Aha oy oğlum ne şanslı adamım lan. Ne? Çara bak, <laughs> adam ağzına stun attı, uçtu resmen. Skarner çok gıcıkmış ha. Stun attığı gibi uçtu gitti direkt. Mermi gibi. <laughs> Nasıl seviyorlar Shaco'ya. Güzel güzel. on yedi saniye var ultiye. Bir kill daha çıkarsınız. Bunun heal'i döndü. Bunun heal'i döndü abi. Burada kule alacağız ya hızlı hızlı. Tristan güzelliği şu arkadaşlar. Çok rahat kule alıyor. Çok rahat alıyor. Çok rahat push atıyor A D C olarak. Yani sivil gibi düşünün. Aldık mı kuleyi? Galiba aldık. Güzel. Biraz daha yavaş aldım ama sanki kessem mi ya? Şu eşyalı öne çıkabilirim atlayıp aslında. Skarner geliyor yine ya. Herif gelecek yani buraya, yapacak bir şey yok. Neyse geri çıktım biraz.
Tamam, kaçtım. Güzel, bayağı bir zaman kazandım bu arada. Yani çok fazla zamanını harcadım Skarner'ın, Kate'in, Nami'nin. Bayağı zaman aldık. Güzel güzel güzel. Nasri orman dönüyor. Arada böyle zamanlar yiyeceğim onların. Şimdi bir ebedi değil de hmm, fırtına biçen iyi olabilir ya da kalan sonuç. Ama kalan sonuç çok pahalı. E, fırtına biçen alalım ilk baş. Hem vurunca yavaşlatırız birincisi. Hem de fırtına biçen üstüne ebedi alırız. Q sekiz zaten saldırı hızı veriyor. Direkt hem tek atarım hem de e, çok rahat wave iteriz hızlı hızlı. Hasar yüksek olduğu için tık tık yaparız, direkt wave iteriz. Hasar yemiyor ya. Bu çok tank oğlum ya. Çar mı olur? Vurmuyor, ölmüyor. Red buff alıyorum ya. Red aldım ya. Mastery yok zaten. Mastery şu, şu red alırsa botu içeceğim. Şimdi botu iteceğiz, mid'e koşacağız. Botu iteceğiz, mid'e koşacağız. Sürekli e, oyunu domine etmeye çalışacağız abi. Kaybeden lane'leri kazandırmaya çalışacağız. Aslında topa gitmem lazım ama o Pantheon beni çizer. <laughs> Harbi çizer. Tek tek atar bana. Hmm, evet. Pantheon her şey tek atacak ya. Pantheon'un menziline girmemem lazım arkadaşlar. Tamam, mid'e gidelim abi. Mid çok sıkıntı. Niye Allah'a sövdü ki? Talon rap Allah'a küfür etti. Niye Allah'a sövüyor ki? İnsanlar keşke bilmiyorum ülkeden aforoz değilse ya. Neyse, bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Keşke ülkeden aforoz etsin gibi. Pantheon giriyor buraya. Ya şey yok ki abi. Baksana vurmuyor. Talon vurmuyor yani. Talon vurmuyor abi. Lan öldük ya. Arkadaş. Öldüm. Ignite öldüm de Talon vurmuyor ki. Metin Allah'ın anasına sövüyor, vurmuyor. Oğlum şu adam, şunlar gibi insanlar nasıl yaşayabiliyor anlamıyorum ya. Nasıl oksijen tüketebiliyor anlamıyorum. Ben şu Blue'yu alayım. Topa çıkmayacağım. Top lane'e çıkarsak sıkıntı büyük. Top lane'e çıkarsak o Pantheon tek atar bana arkadaşlar. Eskili olduğu için bombamı da engelleyebiliyor.
Bota mı gideyim ben, bota gideyim. Abi şu kafama niye ping atıyorsun ya? Adam Allah'a küfür ediyorum, rakip takım aynen ne falan yazıyor. Enteresan. Sana farm yok oğlum. Sana sana tamam mı? Farm yok. Ağlama velet. Sana farm yok. Ah, hamam böceği. Sana farm yok oğlum. Kuduruyor şu anda var. Deliriyor deliriyor. Deliriyor, klavye kemir. Şu an klavye falan kemir büyük ihtimalle. Böyle ısırıyor, böyle klavyenin kenarını kemiriyor. Ha, helal, tamam. İzmir Buca hemen İzmir Buca gelip buluyoruz arkadaşı. Tabii tabii. Ekle oyun sonu. Oha! Şey değil mi? Ölüyordum ha. Ucunda kaldı, ölüyordum. Bak seviyor şu an. <laughs> Bu server niye böyle ya? Güzel server vallahi. Durduk yere herkese küfür ediyor çocuk. Bok gibi oynuyor. Gel. Buraya gel, gel. İzliyor ya, bak bak vurmuyor. Enteresan tip. Neyse hayırlısı. Hayırlısı. Allah'ımıza küfür yedik. Anamıza küfür yedik. Adres istendi. Telefonlar istendi. Her şey istendi anasını satayım. Güzel. Vallahi güzel ya. Başka serverda oynayamam galiba. Oynayışa oynayışa. Çok güzel eşya değil mi arkadaşlar? Adam üstüne doğru kayıyorum. Adam üstüne kayıp hasar yemiyorum. <laughs> Değişik server ya. Değil mi? Yok, bunlar Allah kitap söyleneni çalmayacaksın hiçbir şey.
Ha ya Rabbi ya. Serverda harbi ya. Başka serverda oynayamam ya. Başka bir sunucuda oynayamam arkadaşlar. Katiyen asla yani. Server'a bak. Anneciğim. Anneciğim. <laughs> Kaçamadım. Arayallar beni. Ee, kimin olsun? Arıyorum açmıyorum. Ee, şunu alacağım. Tek atar. Hmm. Bak ejder var, top. Çok sorunlu bir insana benziyor. İnsan psikolojik rahatsızları olabiliyor hayatta ama psikiyatra gitmek yerine LoL'de bunu çözmeye çalışan tipler var yani. Çok enteresan. Hmm. Telefon numarası doğruymuş demek ki. Yok. Kontör yükleyeceğim. Yarın ararım. <laughs> Ay bayılıyorum server'a ya. dokuz yüz grit attım. Gel buraya gel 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 gel. Hop gel buraya gel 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 gel. Lan lan şurada bir tane daha kill var. Hayır. Diyorum onu. Hayır. Hayır. Kule vurma. Can ver, bir şey ver. Tüh. Adam aldı evimden götürdü beni. Kule bir kişi tanklasaydı ya. Ne Allah'ımıza küfür ettik, anamıza küfür ettik. Telefon numaramız istendi, adres istendi. Güzel. Arkadaşlar Tristana tek atıyor. Takımımızda böyle bir maymun olsa bile taşıyabiliyor. Düşünün yani, öyle bir şampiyon. S tier abi. Hii. Ulan neyse tamam, güzel. Güzel güzel Word Word. Word'de çok ölüyoruz ya. Evet Pantheon kardeşim. Selamünaleyküm kardeşim. Nasılsın? İyisindir umarım. Pantheon dokunsa ölüyorum bu arada. on dört level ya çocuk. Adam bir W böyle nasıl vurabiliyorsun ya? Oha! Base'imi yaptım çocuğa. Bir W attı öldük ya. Bu nedir arkadaş? Görüşürüz kanka, Allah'a emanetsin. Hiç bulaşamam sana. Lan midde güzel farm. Bu arada tek başıma mı oynuyorum ben oyunu? Evet, tek başıma oynuyorum. <laughs> Oyunu tek başıma oynuyorum resmen, şaka gibi. Pantheon tilt olmuş. Pantheon tilt olmuş. Bak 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 nasıl gıcık olmuş. Tank kasıyor değil mi lan? Tank kasıp ne biçim vurabiliyor bu çar böyle ya? Fazla vuruyor tank kasıp. Açın. Açın, ölmeyin, açın.
Ay şuradan şöyle. Yemliyorum yemliyorum. Yemliyorum belki kandırırım diye ama. Güzel güzel. Güzel box güzel. Aha. Aa yapış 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 yapış. Yapış. Oha! Uçtuk. Güzel güzel word. Uçtum adamla beraber bayağı iyi. Güzel alamadım maymun. Güzel gayet iyi. Koşalım buraya. Tamam güzel. Pantheon'u bayağı yordum Pantheon'u bu arada. Güzel. Arkasından geçersem ölecek o da. Gayet iyi. Bunu da kestik galiba. Çok güzel. Baron. Baron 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 baron. Çok güzel. Bu arada bir şey değil mi? Çok güzel eşya ya. Rüzgarın gitti. Bayağı güzel eşya. Bak vurmuyor barona. Neyse. Yapacak bir şey yok. Çocuk yani ailevi sorunları var. Oyunda çözmeye çalışıyor. Yakın zamanda inşallah devlet bir psikiyatr ayarlar bu çocuğa ya. İntihar bile edebilir yani bu tarz insanlar. Üzülüyorum şahsen. Bakalım şuraya. Aa ejderhayı alsak son ejderhaymış lan. Lan Master'e bak iki dört oynuyor, üç ejderha almış. Ve şimdi oyunla alakası yok, üç tane ejderha almış. Çok iyi ya. Skarner hayvan gibi armor almış. Oy, Kanosamış'ı alsak kötü olur mu? Yapma be Master Yi. Ben en mantıklı bu arkadaşlar şu. Aynen ejderha. Güzel vurduk ama yakalayabilirsem çocuğu. Allah Allah ne vurduk lan öyle zung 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 zıbam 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 diye her şeyi tek attık. E Kanosamış şart ya. Minyon götürmemiz lazım buraya. Minyonlar geliyor. Şunu kesin de canım olsun. Güzel ya. Bot ve jungle report diyor. Lan jungle ne yaptı oğlum? Skarner kötü oynamıyor ki. Bizim top lane'imiz kötü. Mid'imiz kötü. Jungle'ımız kötü. Ama Tristana çok güçlü olduğu için taşıyor tek başına. Evet, Pantheon oynaması lazım buraya. Fight bitti. Bir daha da oldu eşya. Ben base atıp şu Kanosamış'ı bitireyim. Pantheon çok sıkıntı ya. Hmm, keser mi ki beni sizce? Ha kesemez, imkan yok. Yok, koydu flash'ı gitti çocuk. Neyse sıkıntı yok. Flash aldık en azından. Oğlum Master Yi küs bitti mi lan?
Burada yokmuş. Neyse burayı itelim. İyi gitmemiş. Tamam, küçük gitti zannettim. Korktum da gitmemiş. Şurayı itelim. Ee, toptan yaralım abi. Midi tutarlar bizimkiler diye düşünüyorum zaten. Hmm. Yani şu an için iyiyiz ya. Ben vurdum tek yiyor. Saçma bir şekilde tek atıyorum. bin iki yüz kırk falan atıyor şampiyon. Acayip güçlüyüm. Zırh almadım. Sadece Skarner tank. Pantheon tank ama o kadar değil yani. üç tane vuruyorum ölüyor zaten. Para çok ya şunları. Neyse alalım. Ne varsa alalım acı. Level atlarız hızlı hızlı. Keselim her şeyi. Hih, öldüm galiba. Öldüm. Hayır hayır. Oha oha. Evet Syndra. Aa, o üçtenmiş oğlum herif. üçtenmiş on bir. Yani normal tabii benim karşımda böyle Talon olsa ben de böyle item alırım yani. Ne biçim vurdu öyle. Mid'e aldık, botu aldık, topu almamız lazım. Şu Skarner var ya, adam mahveder yakalayıp. Aha gel buraya. Attım lan direkt çocuğa. Lan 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 ne yaptım? Neyse tamam sıkıntı hallettim tamam. <laughs> Ulti attım direkt red almasın diye. <laughs> Red'e ulti attım almasın diye. W kötü attık diye flash da attık. Neyse sıkıntı yok, güzel güzel. Syndra'ya dikkat edeceğiz. Syndra fena vuruyor. Oha adam öldü ki. Ya yapma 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 yapma. Bitkinin canlı yerim. Aatrox'a bak, ölüme geçmeye tenezzül bile etmedi çocuk ya. Bitkinin canlı yerim ya. Neyse iki tane milyon vuracağım, full H P olacağım zaten. Şuna bak. üç yüz üç yüz can çekiyorum. Güzel. yüz yüz kritim var bu arada arkadaşlar. Bu ne? Hayır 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 hayır. Base'e götürecek beni anneciğim. Tutun onu. Lan buraya. Oğlum vuramıyorum. Nasıl bir çar lan bu? bin yüz yetmiş crit attım. Ey, öldürüyordum ha. Pantheon bu arada küstü oynamıyor arkadaşlar. Küstü yani. Harbiden küstü. Arkasından geçtim. Tek attım. İtemin gücü. Rüzgar hiddetin gücü ya. Ha, talon rap Allah'a küfür ana bacı. Hayır. Yazarken gittik usta. Neyse sıkıntı yok. Kazandık zaten. Milyonlar bitirecek. Ay, ana bacı yazmışım. Ana bağ yazmışım ölürken. Report Talon'u büyük ihtimalle ban yemeyecek. Normalde şeyde West oynasaydık direkt on dört gün yerdi. Öncesinde eğer ban yediyse chat ban dahi olsa perma yerdi ama bakalım ne olacak reporttan, hiçbir şey olmayacak büyük ihtimalle. T R güzel server aslında. İnsanlarımız güzel ama işte arada böyle çürük yumurtalar var. Bu tarz insanların bence toplumdan ayaklanması lazım. Benim görüşüm bu yönde. Sizin görüşünüzü yorumlara yazarsanız merak ediyorum ben de yani. Bu server'ın böyle olması nedeni bence bu tarz insanlar yani nefret söylemi Küfür ve hakaret diyelim. Allah küfür. Küfür ve anneye küfür diyeceğim. Daha bir sürü sövdü ama büyük ihtimalle ban yemeyecek. Ee, Talon rap Allah'a küfür. Yemeyecek büyük ihtimalle ban yemeyecek. Tristana böyle yani yeni metada bir ve dokuz taşıyor abi. iki ve sekiz diyelim hatta şaka beraber taşımışız. Video için teşekkür ediyorum. White kanalı lütfen takip edin. Bir de canlı yayınlara gelin istiyorum. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.